Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programı dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. Programı arz edelim. Açılış. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Okul müdürümüz Sevgi Demirci tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. Ortaokul öğrencilerimizin piyano dinletisi ve gitar resitali. Ortaokul öğrencilerimiz tarafından O Geliyor şiirinin okunması. Yabancı Diller Zümresi öncülüğünde hazırlanan performans, beden eğitimi öğretmenimiz öncülüğünde oluşturulan performans, kapanış.
Private Borneo Zübeyde Hanım Educational Institution, May nineteenth, the commemoration of Atatürk Youth and Sports Day program flow. Dear Principal, my dear teachers and dear friends, today we have gathered for May nineteenth, the commemoration of Atatürk Youth and Sports Day celebration program. I submit the program for your information. Opening, one minute of silence and singing the Turkish national anthem. A speech by our school principal Sevgi Demirci stating the meaning and importance of the day. Piano concert and guitar recital of our secondary school students. Reading the poem He is Coming by our secondary school students. Performance prepared by the Foreign Languages Department. Performance created under the leadership of our physical education teacher. Closing.
Rengini kanımdan alan bayrağım, atamdan yadigar kalan bayrağım, gözüme, gönlüme dolan bayrağım. Selam sana halden, maziden selam, sayısız şehitten, gaziden selam. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve kıymetli velilerimiz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında emeği geçmiş olan tüm büyüklerimizin ve şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum.
My flag that takes its color from my blood. My flag that was inherited from my ancestor. My flag that fills my eyes and heart. Greetings from now and the past. Greetings from countless martyrs. Dear school principal, distinguished teachers, dear students, friends, and esteemed parents.
I invite you for one minute of silence in the spiritual presence of all our elders and martyrs who contributed to the Republic of Turkey with the great leader Mustafa Kemal Atatürk, the founder of our republic. Then I invite you to sing our Turkish national anthem all together.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı, selam vurdu kayığı, çaparası, takası, selam vurdu tayfası. Okul müdürümüz Sevgi Demirci'nin günün anlam ve önemini belirten konuşmasını izliyoruz.
A ship docked in Samsun early in the morning. It stopped and saluted with its crew. We listened to the speech of our school principal Sevgi Demirci, stating the meaning and importance of the day.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkınışının başlangıcı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dur. Bütün umutların tükenmeye başladığı bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti için bağımlı yaşamaktansa ölmek daha iyidir diyerek Samsun'a çıkması, bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin de başlangıcı olmuştur. Bu tarih ile birlikte Türk milleti kendi makus talihinin tersini döndürmeye başlayarak esaret altında var olunamayacağını, kutsal vatan topraklarımızın ilelebet işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya haykırmıştır.
Kurtuluş Savaşı bu destanın adı. Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu destanın yaşayan milletin kalbidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yakılan özgürlük ateşi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kısa sürede dalga dalga tüm yurda yayılmıştır. Bugünkü mevcudiyetimizin ve özgürlüğümüzü o günlere borçluyuz. Temellerini yine o günlerde Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimizi, bütünlüğümüzün sağlanarak çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız millet iradesidir. Bunun yaşatılabilmesi için hepimize, özellikle de sizlere Atatürk on dokuz Mayıs'ı armağan ettiği gençlere büyük görevler düşmüştür. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içerisinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. En değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluklarınızdır. Yakın bir gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin omuzlarınızda yükselteceksiniz. Ülkemizi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önder gösterdiği çağdaş medeniyet seviyesine sizler taşıyacaksınız. Sevgi, saygı, hoşgörü ve uzlaşma ortamı içerisinde üstesinden gelinemeyecek hiçbir sorunun bulunmadığını unutmamanız gerekmektedir. Birlik ve bütünlüğümüze yönelik her türlü saldırı veya tehdit karşısında daha fazla kenetlenerek hiç kimsenin hangi amaçla ne olursa olsun hiçbir şekilde huzur ve güvenliğimizi bozmalarına fırsat vermeyiniz. Ay yıldızlı bayrağımızın altında hepimizin bir ve bütün olarak yaşamasına imkan sağlayan demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Tüm saldırılara karşı Cumhuriyet'in temel değerlerini korumaya sonuna kadar kararlıdır. Bu durumun sonsuza kadar devam edemeyeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimize rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Gençlerimizin bayramını tebrik ediyor, sevgilerimi iletiyorum.
Atatürk diyor ki, gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. Müzik öğretmenimiz Göktürk Haydari öncülüğünde ortaokul öğrencilerimiz tarafından oluşturulan piyano dinletisi ve gitar resitalini izliyoruz.
Atatürk says, "Young people, it is you who strengthen and sustain our courage. You will be the most precious example of the value of humanity and the love of homeland with the education and culture you receive." Now, we are listening to the piano and guitar recital created by our middle school students under the leadership of our music teacher Göktürk Haydari.
J minor.
Oh, oh. And if somebody hurts you, I wanna fight. But my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so damn rude. First they always win, but I know I'll lose. And I sing a song that'd be just ours, but I sing 'em all to another heart. And I wanna cry, I wanna fall in love, but my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Oh, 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 oh.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Ortaokul öğrencilerimiz tarafından seslendirilen O Geliyor şiirini izliyoruz.
A smoke gushed from the chimney of the ship. It was not smoke. It was actually the fading concerns of the country. We listen to the poem He is Coming, voiced by our middle school students.
O geliyor, yıl bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu, kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir anda öyle yırtın uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerle umutsuzluk yaşını al yüzlü doğan güneş. Bugün Çaltı burnunda gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu, uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarın düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyuyan volkan gibi. Gittikçe büyük, büyükleşen gölgene dikilmekten kararlı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Atatürk diyor ki, yurtta barış, dünyada barış. Yabancı Diller Zümresi öğretmenlerimiz yönetiminde ortaokul öğrencilerimiz tarafından oluşturulan performansları izliyoruz.
Atatürk says, "Peace at home, peace in the world." Under the direction of our foreign languages department teachers, we watch the performances created by our middle school students.
El honor y la independencia de una nación y Estado no se pueden salvar pidiendo piedad. La nación turca no debe olvidar para las generaciones futuras. El diecinueve de mayo es el día de la confianza, alegría y movimiento.
Rica ile merhamet dilenmekle bir millet ve devletin şeref ve istiklali kurtarılmaz. Türk milleti gelecek nesiller için bunu unutmamalıdır. on dokuz Mayıs güven, sevinç ve hareket günüdür.
Toda mi esperanza es la juventud. Los jóvenes necesitan darle confianza a la nación en primer lugar. Feliz fiesta de diecinueve de mayo, Día de Conferencia de Atatürk, Día de Juventud y Deporte.
Gençliktir. Her kafanın anlamaktan aciz olduğu yüksek bir varlıktır gençlik. Gençlerin her şeyden önce millete güven vermeleri gerekir.
La nueva generación en ascenso, el futuro es suyo. Nosotros establecimos la República, pero vosotros sois quienes la levantarán y sostendrán. Feliz fiesta de diecinueve de mayo, el día de conmemoración de Atatürk, Deporte y Juventud.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Podemos superar obstáculos.
E ilumina la oscuridad. Porque somos los hijos de Atatürk. Sanda da feliz fiesta de diecinueve de mayo, el día de conmemoración de Atatürk, Día de la Juventud y Deporte.
Engelleri aşabilir ve karanlığı aydınlatabiliriz. Çünkü biz Atatürk'ün çocuklarıyız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
No hay lugar para la desesperación. El pesimismo es nuestro peor enemigo. Me enorgullezco de la juventud y confío en la fuerza de la juventud. Feliz día del diecinueve de mayo, Día de la Juventud y Deporte.
Umutsuzluğa yer yoktur. Karamsarlık bizim en büyük düşmanımızdır. Gençliğimle gurur duyuyorum ve gençliğin gücüne güveniyorum. Türk milleti gelecek nesiller için bunu unutmamalıdır.
Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel. Beden eğitimi öğretmenimiz Tugay Çelebi öncülüğünde ortaokul öğrencilerimizin oluşturdukları performansları izliyoruz.
Come and cut the waves of white hair one by one. Fly like a bird and come, blow like the wind. We watch the performances of our secondary school students under the leadership of our physical education teacher Tugay Çelebi.
Her çeşit spor faaliyetlerini Türk gençliğinin milli terbiyesinin ana unsurlarından saymak lazımdır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyen büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet fikren, ilmen, bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli hafızlar ister. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Spor, yalnız beden kabiliyetinin bir üstünlüğü sayılmaz. İdrak ve ahlak da bu işe yardım eder. Cümlesiyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere armağan ettiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım.
Bir milletin sporda gösterdiği azim onun geleceğini yükseltir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Türk gençliği sağlıklı yetişip spor yaparsa ulusumuzun geleceği güvence altındadır diyen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan etmiş olduğu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet fikren, ilmen ve bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli muhafızlar ister. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım.
Seninle doğup seninle büyümek gençliğin en büyük şerefidir atam. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarımız ve kıymetli velilerimiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programımız sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Born with you and grow up with you. It is the greatest honor of youth. Dear school principal, dear teachers, dear students, and dear watchers. Our celebration ceremony for May nineteenth, commemoration of Atatürk Youth and Sports Day program has ended. Thank you for watching us.